Hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, şu anda Üsküdar Şakirin Camii'ndeyiz. Türkiye'nin en sevilen sanatçılarından Survivor'ın çok tanınan, bilinen ismi Hasan Yalnızoğlu beyefendi bugün sonsuz uğurluyoruz sevgili arkadaşlar. Kendisi biliyorsunuz Anadolu Ateşi'nin başrol dansçısıydı Hasan Yalnızoğlu beyefendi. Buradan Hasan Yalnızoğlu beyefendiyi sonsuz uğurlarken biz de buradan başta ailesi olmak üzere bütün sevenlerine, ailesine başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Hasan Yalnızoğlu beyefendiye de Allah'tan gani gani rahmet diyoruz. Sevgili arkadaşlar, işte biz de Şener Bozbey İstanbul Sesi olarak Hasan Yalnızoğlu beyefendinin cenaze törenini baştan sona sizler için çekeceğiz. Olabilirse de buraya gelen ünlü kişilerle de röportaj yapacağız. İşte arkadaşlar, Hasan Yalnızoğlu beyefendinin cenaze töreni için ilerliyoruz.
Allah rahmet eylesin.
Bir oyuncusu gelmiş herhalde.
Pardon.
Mert, unutma abi. Abi seni şöyle alsak olur mu?
Abi benim fotoğrafımı çekiyor musun?
Kenan Bey, başınız sağ olsun.
Kenan Bey efendim merhabalar.
Dostlar sağ olsun.
Neler söylemek, duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Hasan'la muhabbetimiz Best Model'ın yarı finalinde başlamıştı. İlk o zaman tanışmıştık. Yani 97'nin yazından bahsediyorum. Sonra 97 Türkiye finallerinde biz oda arkadaşıydık. Benim gönlümün birincisi Hasan'dı, onun gönlünün birincisi de bendim. Ben birinci seçildim, o ikinci oldu. İkimiz böyle farklı yollarda yürüdük. Haberleşirdik, görüşürdük. Bu hastalık süreci tabii tatsızdı. Ama çok güzel bir insandı, çok iyi bir insandı. Herkesten de aynı şeyleri duyacaksınız eminim. Çok, çok erken. Her ölüm erkendir ama Hasan'ımız çok erken ayrıldı aramızdan. Bundan 9 yıl önce Sertaç'ımız ayrılmıştı. Bizim yine o manken grubundan. Sertaç'ımızın üzerine şimdi Hasan'ımız gitti. İkisi de arkasında birer kız çocuğu bıraktı. İnşallah onlar iyi olurlar, iyilerle karşılaşırlar. Onların bahtı güzel olsun. Evlatlarına dua ediyorum. Eşlerine dua ediyorum.
Başınız sağ olsun.
Kenan Bey efendim başsağlığı ve sabırlar diyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim. Nefise Hanım efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli bir gerçekten duayen bir sanatçımızı diyelim artık dansla. Hasan Bey'e son soruyoruz efendim. Ne söylemek istersiniz?
Çok üzgünüm, çok genç ve çok acı bir kayıp. Hakikaten çok üzgünüm. Yani Söz yok. Çok gençti Hasan.
Evet. Nefise Hanım efendim şunu da söyleyeceğim hemen. Çok mütevazi, Türk halkının gönlünde taht kurmuş bir kişiydi değil mi?
Evet, aynen öyleydi. Çok iyi bir insandı.
Evet.
Çok iyi, çok özel bir insandı. Mekanı cennet olsun.
Efendim biz de sizlere başsağlığı ve sabırlar diyor sevenler olarak. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, çok teşekkür
Çok teşekkürler, sağ olun. Ayşe Hanım efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli bir sanatçımızı Hasan Bey efendim son sürüyor. Neler söylemek istersiniz?
Çok uzun süre mücadele etti. Çok seviyoruz. Ailesi burada. Kız kardeşleri. Çok güçlü bir insandı.
Türk halkı tarafından efendim çok sevilen, sayılan, manevi değerlere önem veren bir insandı değil mi?
Evet. Çok. Öyleydi. Öyleydi ve harika bir babaydı.
Evet.
Allah kalanlara sabır versin evladına.
Amin. Amin. Biz de sizlere başsağlığı ve sabırlar diyoruz efendim. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler.
Ne yaptın, iyi misin diye. O anda da kaza yapmış.
Berk Bey efendim merhaba. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli sanatçımız var. Hasan Bey'i son sürüyoruz. Efendim neler söylemek istersiniz?
Ya diyecek çok bir şey yok. Hasan abi çok güzel bir insandı. Hepimizin başı sağ olsun. Çok genç tabii ki de. Allah ailesine, kızına sabır versin.
Amin. Çok da mütevazi bir kişiliğe sahipti değil mi?
Çok. Evet, çok.
Evet.
Çok güzel bir insan.
Bize sağ olun. Bize sizlere başsağlığı ve sabırlar diyor sevenler olarak.
Çok teşekkürler hepinize.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Rica ederim. Şenol efendim merhabalar. İstanbul Sesi kanalımız var. Bugün çok kıymetli sanatçımızı Hasan Bey'e son sürüyoruz. Efendim neler söylemek istersiniz?
Ne diyeyim kardeşim, son görevim için burada işte. Adam gibi adam.
Çok kıymetli bir insandı. Türk insanının manevi değerlerine sahip olan bir kişiydi değil mi?
Herkes de sevdiği biriydi. Zaten kalabalıktan da bütün dostları burada.
Evet.
Son görevim için burada.
Buradaki kalabalık her şeyi değil mi ifade ediyor.
Tabii.
Efendim bize size başsağlığı ve sabırlar diyor. Sağ olun, var olun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Tabii canım. Tabii canım.
Kardeşim başımız sağ olsun.
Sağ olun.
Eyvallah, sağ olun.
Ben sana yine haber ederim.
Düzgün beslenen.
Ailede var mıydı acaba?
Hayır, genel şey yok.
Merhum Mehmet Kasım Akgün Beyefendi'nin cenaze namazını kılıyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya buyurun hazır olan imama. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum Alparslan Çetinel Beyefendinin cenaze namazını kılıyoruz. Her kişi niyetine. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhum Hasan Hilmi Yalnızoğlu Beyefendinin cenaze namazını kılıyoruz. Her kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Nebile hanımefendi için cenaze namazına 600 kişi niyetine. Allahu Ekber. Evet, en baştan başlıyoruz cenazelerimizi almaya. Baştan buyurun, cenazelerimizi alalım sırayla. Yolu açalım abi cenazelerimizi. Buyurun abi.
Çok var.
Abi mümkün mertebe burayı açalım. Bir yolu açalım cenazeleri.
Röportaj yaptım.
Başka cenazeye gideceğim.
Tam yürüyerek gidelim, arabaya git gel falan.
Yok, arabayla zaten bir şey yapamayız abi.
Bayağı uzak mı?
Destek olur mu?
Buraya kadar.
Düz aşağı yapmış. Göbekten sonra aşağı. Aynen. Düz devam ediyorsun.
Düz dediğim şöyle mi?
Sağdan aşağıya. Hayır, şurada yol var zaten.
Burada ilk sağ var.
Aşağıya doğru devam ediyorsun. Göbek var 200 metre sonra. Sola dönüyorsun. Yol çatallaşıyor. Sağdan. Ondan sonra yeni bir mezarlığa çıkacaksın. Şehitlik. O şehitlik gibi mezarlığın da alt kısmına gelmeniz lazım. Yani onun çıkış kapısını bulup onun bir alt kısmına
Küçük camiden sola mı gidiyor?
Aynen öyle.
Tamam.
Şehitlik camiden sola dönüyorsun. Çataldan sağa.
Sen biliyor musun? Arabayı park ettiğim yer.
Yani aslında biraz yürüme mesafesi, biraz araçla gelmeniz gerekebilir. 1.1 kilometre.
Nedir ada
Ya önümüzde bulunan topluluğa ben tarifte bulundum. Yani yürüyerek gelmek isterseniz Topluluğu takip edebilirsiniz.
tamam.
İsrail'in aleyhinde yapacağı konuşmalar düşence.